Matematik Hamleleri bir kitabı, test kırk, birinci soru. X bir doğal sayıdır demiş. beş yüz dördü x'e böldüğümüzde bir asal sayıya eşit. Şimdi beş yüz dördün içindeki asal sayılara bakalım. beş yüz dördü asal çarpanlarına ayıralım. ikiye bölsek iki yüz elli iki, ikiye bölsek yüz yirmi beş, bir daha yüz yirmi altı, ikiye bölsek altmış üç. Artık ikiye bölünmez. üçe bölünce yirmi bir, üçe bölünce yedi, yediye bölünce bir. Demek ki beş yüz dört sayısını asal çarpanlarına ayırınca ikinin küpü çarpı üçün karesi çarpı yedi ya da yedi üzeri bir. Şimdi beş yüz dördü x'e böldüğümüzde bir asal sayı eşit olacak. Yani şunlarla sadeleşecek ve kalan şu asal sayılardan biri, yani iki olacak. Veya beş yüz dördü x'e böldüğümüzde başka asal var mı? üç. Veya beş yüz dördü x'e böldüğümüzde yedi. Bu üç asaldan biri. Çünkü mesela e, siz beş yüz dördü x'e böldüğünüzde diyelim ki sekize bölersiniz. dokuz çarpı yedi altmış üç kalır. Asal olmaz. Asallar sadece iki, üç ve beş. Peki x ne olmalı burada? Hem bu denklemde hem bu denklemde hem de bunda x'in değerini ayrı ayrı bulalım. Şimdi iki ile x'i yer değiştirseniz beş yüz dördü ikiye böleceksiniz. iki yüz elli iki. beş yüz dördü üçe böleceksiniz. beş yüz dördü dört yüz elliyi üçe bölsek yüz elli. elli dört kalır. elli dördü üçe bölsek on sekiz. yüz elli, on sekiz, yüz altmış sekiz. beş yüz dördü şimdi yediye böleceğiz. Şu yediyi atsak sekiz çarpı dokuz yetmiş iki. Evet. X'in alabileceği değerlerin toplamı diyor. İşte şu üç tane değer. iki, sekiz daha on, iki, elde var bir, altı, altı, on iki, dokuz, elde bir, iki, bir, üç, bir daha dört, dört yüz doksan iki. B seçeneği sorumuzun cevabı. İkinci sorumuza bakalım. K çarpı P yedi üzeri P'ymiş. C çarpı N beş üzeri N'miş. K, C doğal sayı, P ve N asal sayılarmış diyor. Peki şu işlemin sonucu kaç? K'yı bilmiyoruz, C'yi bilmiyoruz, N'i bilmiyoruz, P'yi bilmiyoruz, hiçbir şeyi bilmiyoruz. Şu işlemin sonucu kaç basamaktır diye soruluyor. Peki şimdi şuraya bakalım.
Şu K'nın bir doğal sayı olduğunu söylemiş. K doğal sayı. Şu P'yi karşıya atsak buradan bir şey çıkarabilir miyiz? yedi üzeri P bölü P. P neydi? Asal sayı. Şimdi yedi üzeri P yani yedi, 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 yedi. Bu kadar yediyi bölen bir asal sayı. üçe bölünmez, beşe bölünmez, on bire bölünmez. Sadece yedi olursa bölünür. Yani yedinin kuvvetlerini bölecek tek asal sayı yedi. Çünkü yedi de asal ya. P yedi, o zaman burası da yedi. O halde K dediğimiz sayı şöyle yedi üzeri yedi bölü yedi. Yani K'nın değeri yedi üzeri altı. Bu tamam. Şuraya bakalım. Burada da C, bunu karşıya atarsak beş üzeri n bölü n. Ee, n de asal. Şimdi bu beşin kuvvetleri yani beş çarpı beş çarpı beş çarpı beş diye gidiyor. N de bir asal sayı, yani üç olsa on yedi olsa sadece beş olunca bölebilir. N'in değeri neymiş? beş. beş üzeri beş bölü beş. Yani C'nin değeri de buradan beşin beşinci kuvvetini beşin birinci kuvvetine bölerseniz beş üzeri dört olur. Tamam. Şimdi <coughs> pardon. İstenen ifadeye bakalım. Şunu yazayım buraya. K kare çarpı C küp, K kare çarpı C küp bölü üç virgül beş üzeri on iki eşit diyelim K kare. K ne? yedi üzeri altı. yedi üzeri altının karesini alınca yedi üzeri on iki. C küp. C beş üzeri dört. beş üzeri dördün küpünü alınca beş üzeri on iki. Aşağıda da üç buçuğun on ikinci kuvveti var. Peki. yedi ile beşi çarpsak otuz beşin on ikinci kuvveti bölü üç buçuğun on ikinci kuvveti. Şimdi bu kuvvetler eşit. Bunu yazdık buraya. İçerisi otuz beş bölü üç virgül beş. Buraya bir virgül kaydırsak, buraya bir sıfır atsak üç yüz elli bölü otuz beş. üç yüz elliyi otuz beşe bölerseniz on olur. on üzeri on iki. on üzeri on iki ne demek? birin yanında bir, iki, üç, dört böyle on iki tane sıfır var demek. Bir de birin kendisi demek ki on üç basamaklı. Yani sorumuzun cevabı C seçeneği. Şu ifade kaç basamaktır diyor. on üç basamaklı. Üçüncü sorumuza gelelim. Şimdi K, M, P bunlar doğal sayılar. K çarpı P on üç. Bunu buraya yazalım. K çarpı P on üç. Aynı zamanda on üç asal sayı. Çarpanları sadece bir ile on üç. Yani ya bire on üç ya da on üçe bir. Şurayı da e, K parantezine alalım. Hem burada K var hem burada K var. K parantezinde M artı bir ile M artı ikiyi toplayalım. iki M artı üç eşit yirmi dokuz. Şimdi on üç asal sayı sadece bir çarpı on üç. yirmi dokuz asal sayı bir çarpı yirmi dokuz. Şimdi hem bunun hem bunun ortak çarpanı ne? bir. Burada da bir var, burada da bir var. Peki sol tarafta K çarpı P, K çarpı iki M artı üç. Hem burada hem burada ortak çarpan K. O halde K bir olsun. Tamam. Şu on üç P'ye eşit. Şu yirmi dokuz iki M artı üçe eşit. Tek tek yazalım. K bir, P on üç, iki M artı üç yirmi dokuza eşitse M kaç olur bakalım. iki M artı üç yirmi dokuz, iki M yirmi altı, M o da on üç. Peki. Diyor ki üç K. K'nın değeri bir, üç K üç olur. Artı M. M'in değeri on üç. Onu da yazdık. Artı iki P. P on üç, iki P on üçün iki katı. Yani yirmi altı. Bunları toplayalım. on üç, yirmi altı, otuz dokuz, üç daha kırk iki. Cevabımız D seçeneği. Üçüncü sorunun cevabı D. Peki. Geldik dördüncü ve son sorumuza. A sayısı bir ile kırk arasındaki doğal sayılar. Yani bir olamıyor. iki, üç böyle bu şekilde kırka kadar gelen doğal sayılar. A ile otuz dokuz faktöriyeli toplamışız. X olmuş. Tamam. Yukarıda verilen bilgilere göre bunlar söyleniyor ifadelerinden hangilerinin yanlış olduğu kesindir. Enteresan. Hangileri yanlıştır demiyor. Yanlış olduğu kesindir. Yani kesinlikle yanlış, bir doğru olma ihtimali olsa onu eleyeceğiz. Peki. X asal sayıdır diyor. X ne? A artı otuz dokuz faktöriyel. A neydi? iki, üç falan. Onları bir yazayım. Şimdi X dediğimiz neymiş? Mesela A yerine iki yazsak iki artı otuz dokuz faktöriyel. otuz dokuz faktöriyel bir, iki, üç böyle bu şekilde otuz dokuza kadar gidiyor. Ya da e, A'nın yerine mesela üç alsak üç artı otuz dokuz faktöriyel yine bu şekilde. dört alsak dört artı bir çarpı iki çarpı üç otuz dokuz. Biraz uzatıyoruz ama kesin bilgi istiyor. En son kırk. Yani kırk artı bir çarpı iki çarpı otuz dokuz. Peki. Şimdi x'in değerine buradan bakalım. Şurada iki var. Şurada da iki var. iki çarpı bir ifade. Burada üç var. Burada da üç var. üç çarpı başka bir ifade. dört var. Bunun içinde kesin dört var. dört çarpı başka bir ifade. En son şurada kırk var. birden otuz dokuza kadar olan sayıların çarpımında kırk var mıdır? Çok var. En basiti beş ile sekiz yani. Dolayısıyla buraya da kırk parantezine alabiliriz.
Şimdi x daima iki sayının çarpım biçiminde yazılabiliyor. Yani şimdi düşünün, çarpanlarından biri bir, biri iki, biri de bu içerideki sayı. En azından yani biri bir, biri üç, biri de bu içerideki sayı. Dolayısıyla hiçbirinin asal olma şansı yok. Yukarıdaki verilen bilgilere göre x asal sayıdır diyor ya. Bu kesin yanlış. Çünkü hepsinde çarpanlarına ayrılabiliyor. Ee, hani bire bölünüyor, ikiye bölünüyor, buna bölünüyor. Hepsinde en azından üç tane çarpan olduğunu gördük. Peki x küçük a diyor. Yani a'yı bu tarafa atarsak x eksi a küçük sıfır diyor. X eksi a sıfırdan küçükmüş. A'yı bu tarafa atalım. X eksi a'nın değeri otuz dokuz faktöriyel. X eksi a sıfırdan küçük diyor. Oysa x eksi a'nın değeri otuz dokuz faktöriyel. Yani otuz dokuz faktöriyel de negatif değil. Bu da kesin yanlış. Peki. X tek sayıdır diyor. <clears throat> Bakalım. X neydi? A artı otuz dokuz faktöriyel. Şimdi otuz dokuz faktöriyelin içinde iki var. Bu kesin çift sayı. Bu çift. Şimdi x tek sayıdır diyor. Mesela ben a'ya üç alsam alabilir miyim? bir ile kırk arasında üç alabilir miyim? Alabilirim. Çiftle üçün toplamı ne? Tek. Yani çift üç de tek, çiftle tekin toplamı tek. Dolayısıyla x'in tek olma durumunu görüyoruz. Her zaman tek midir? Hayır ama e, yani x'in tek olmasını sağlayacak a değerleri var. otuz dokuz faktöriyel sayısı çifttir. A'ya tek verdiğiniz zaman peki A'ya tek sayı verebilir misiniz? bir ile kırkın arasında tek sayı var mı? Var. O halde bunun doğru olduğu zamanlar olabilir. Buna kesin yanlıştır diyemeyiz. Peki hangilerinin yanlış olduğu kesindir? bir ve iki. bir ve iki kesin yanlış. X doğru olabiliyor bazen. bir ve iki. bir ve iki hangi seçenek? C seçeneği. Dördüncü sorumuzun cevabı C seçeneği. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.